Selamun aleyküm canlarım, ciğerlerim, en sevdiğim takipçilerim. Nasılsınız? Beni soracak olursanız idare ederim. Fena değilim. Dün akşam Ikea'ya gittim ve bir şeyler aldım. Şimdi sizlere de Ikea'dan neler aldığımı göstermek isterim. O yüzden kaşığımı, mikrofonumu, her şeyimi ayarladım şöyle. Şöyle gördüğünüz üzere. Neler aldığımı göstereceğim efendim size. Şimdi mikrofonumuzu şöyle bırakıyorum. Hem bir yandan sesimizi alsın. Bir yandan da neler aldım Ikea'dan ona bakalım istiyorum. Şöyle. Evet. Bu açı daha iyi diye düşünüyorum arkadaşlar. Hemen şöyle bir adet ayakkabı çekiciyi aldım. Metal. Arkadaşlar bunun adı şöyle. Görüyor musunuz? Görmüyorsunuz. Ben hemen size söyleyeyim. Omtangsam diye bir ayakkabı çekici. Metal. Şöyle hiç eğilmenize gerek kalmadan bu şekilde çok rahatlıkla giyebiliyorsunuz. Şöyle bir ayakkabı çekeceğimiz var. Bu burada kalsın. İkinci. Bunu bir arkadaşımda görmüştüm. Hoşuma gitmişti. Fiyatı 20 euroydu. Dedim ki hadi almayayım. Fırat ne gerek var? Ondan sonra bir baktım ki aşağıda indirim bölümünde 13,5'a düşmüş 20 eurodan. Dedim arada 7 lira fark var. Şimdi bunu almazsan salaklık edersin. Bu ne arkadaşlar? Bu isterseniz sabahlık olarak kullanabilirsiniz. İstemezseniz de duştan sonra hani böyle o ilk suyunuzu alsın, o duş suyunu alsın isterseniz. Ya da kapı çaldı böyle. Geliyorum beyefendi diyerekten. İbrahim kuşağı. Şöyle bağlıyorsunuz. Arkadaşlar eğer 13,5 euro olarak düşünürseniz üstünüze çok güzel bir sabahlık alıyorsunuz. Yani 13,5 çok aman aman bir fiyat değil buna göre. Bayağı kaliteli fabriği. Şeyi yeri güzel. Yeri çok güzel. Böyle keşke dokunabilseniz. <laughs> Ondan sonra arkadaşlar şöyle 2 adet minder aldım. Nedir bu minderler? Hemen size gösteriyorum. Bu minderler ne işe yarıyor?
Şimdi benim şöyle Ikea'nın bar tabureleri var. Yaptığım ada mutfakta görmüşsünüzdür zaten. Şimdi bunda yeşil var. Ben bu yeşil yastıkları ikinci elci bir dükkanda denk geldi, tesadüfen aldım iki tane. Ama Nazlı bunun üstünde yatmayı çok sevdiği için, bu bar taburesinin üstünde, babamın öldüğü yaştayım. <laughs> Çok sevdiği için hep üstünde yatıyor ve kedi kılları bayağı doluyor. Şimdi bir misafirim geldiği zaman hadi otur dediğimde bir utanma geliyor bana. Çünkü üstü kıl dolu. Onu temizlemesi falan da zaman alan şeyler. Üşengeç değilim aslında ama öyle. O yüzden iki tane şöyle farklı renkte, bir tanesi şöyle çizgili. Net görmüyorsunuz ışıktan dolayı. Çizgili. Şöyle bir tanesi de krem. Bir tık daha açık rengi. İki tane takım böyle şey aldım. Yastık aldım. Bunları da böyle misafir geldiği zaman çok rahatlıkla koyabilirim. Ondan sonra şöyle torbamızı yukarıya çıkartalım, beraber bakalım. Arkadaşlar en önemlisi bunun için gittim. Bu şöyle görüyor musunuz bilmiyorum. Ikea'nın makyaj masasının üstüne takılan lambaları. Böyle 5 tane lambası var. Arkadaşımda var valide. Dün bir selfie yaptım. Daha önce de bir video çekmiştim. İnanılmaz güzel gözüküyor. Bu ışıkların ayna karşısında gösterdiği performans muhteşem. O yüzden aldım. Adı Musik. Musik. Şöyle görüyor musunuz? Görmüyorsunuz. Durdurun ekranı, yakınlaştırın. Musik arkadaşlar. Bunun fiyatı 29 küsür. Ama içinde lambaları yok. Şöyle içerisinde hemen üstünde de zaten tavsiye vermişler. E14. Görüyor musunuz? Şöyle E14'ten ikili ikili satılıyor. Tanesi 2,5 euro bunun da. 2-2 olduğu için de 3 karton aldım. Şöyle bir tanesi de ekstradan şey olmuş oluyor, içindeki lamba. Ekstra lamba olmuş oluyor. Şimdi bunu yatak odasında deneyeceğiz hep beraber. Ben Ikea'nın mumlarını çok seviyorum. Çok kalıcı ve çok temiz kokuyorlar. Ve uzun sürede dayanıklılar. Şimdi bir tane buldum. Böyle havlu resimleri var üstünde. Görüyor musunuz? Adı şu. İnanılmaz. Güzel kokuyor. İkincisi de yeşil elmalı 40 saat yanan mumu. Şöyle görüyor musunuz? Heh, adı da bu. Tanesi 1,5-2 euro, 2 euroydu. 1,90 küsürdü. Ondan sonra başka ne aldık Ikea'dan? Şöyle fırın için bir şeyler çıkartacağı. Fırından bir şeyler çıkartma şeysi.
Bunlar da gayet kullanışlı. Böyle. Başka? Ha, şurada indirime girmiş. Bu böyle hep yanıyor ya tavanın dibine dibine krep mrep yaptığımızda. Bu da indirime girmiş. Tanesi 50 kuruşa düşmüş. 50 cent. 49 cent. Bir tane de bundan aldım arkadaşlar. Uzun lafın kısası IKEA alışverişimiz böyle. İsterseniz öncelikle size şu lambayı nasıl açılıyormuş falan beraber bir bakalım ne varmış içerisinde. Şimdi şöyle yana alalım canım ya da yere koyalım. Torbana geri dön. Biraz daha yukarı kaldırabiliriz. Şöyle bir herkesin evinde olan Almancı tanıdığı varsa getirmiştir bundan mutlaka. Solingen bıçaklarımız reklam değildir. Solingen bana sponsor ol. Şöyle açıyoruz. Şöyle siyah bir kablo çıkıyor içerisinden. Aa, her şeyi hazır. Hiçbir şey kurmamıza gerek yok. Şu duvara sabitleniyor. Bunu da onun üstüne sabitliyorsunuz muhtemelen. Burası tamamen metalden üretilmiş. Arka tarafı plastik. Şöyle kablo geçişleri falan çok güzel duruyor. Arkadaşlar ben bu ara çaya çok dadandım. Akşamları demliyorum böyle küçük demlikle. Bir demlik çay içiyorum. Neyse. Bu da benim problemim. Neden size anlattım onu da bilmiyorum. Neyse arkadaşlar. Şöyle lambamızı döndüre döndüre takıyoruz. İlk lambamızı kırdık. Kırmadım, kırmadım. Şöyle yanda bir kontrol tuşu var. Fişe takıyorsunuz ve kontrol fişinden devam ediyorsunuz olaya. Heh, şöyle. Arkadaşlar bakın şimdi aradaki farka. Böyle. Böyle. Görüyor musunuz? Bak.
Böyle makyaj falan yaparken insanlar kullanıyormuş bunları, böyle görürsünüz sanatçıların yanında. İnanılmaz güzel aydınlatıyor ve bütün karanlığı. Hatta şöyle kameranın ışığını kapatayım. Şeyden bir bakalım beraber. Heh. Şu an kameranın ışığı kapandı. Bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? Selfie falan inanılmaz güzel çıkıyor bunlarda. Eğer sizin de evinize ihtiyacınız varsa böyle bir şeye alabilirsiniz. Bunu kapak fotoğrafı da yapabiliriz. Neyse. Şimdi bu videonun sonuna eklerim nasıl gözüküyor diye. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Eğer buraya kadar izlediyseniz yorumların sonuna bir kalp bırakmanızı istiyorum. Beyaz kalp bırakın. Telefonunuzda böyle seçenekler var. Beyaz kalp bırakın arkadaşlar. Bakalım videonun sonuna kadar izlemiş mi herkes? Kimler izlemiş merak ediyorum. Benim böyle ufak bir alışveriş videomdu bu. Sizleri de boş bırakmak istemedim. Bayağı oldu video yüklemeyeli. Öyle yani. Ben yeni ürünlerimi yerleştireceğim yerlerine. Yeni aldığım şeylere. Videonun sonunda zaten siz de göreceksiniz. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı, aşağı yorumlarda beyaz kalp bırakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.